Adrenalin markasının en yeni ürünlerinden biri olan Secret Imager, pasif elektromanyetik radar teknolojisini kullanarak tarama yapılan alanda gömülü olan nesnelerin yaratmış olduğu manyetik düzensizlikleri hassas manyetik sensörleri sayesinde hatasız olarak tespit eder. Ürün ile birlikte ücretsiz tablet bilgisayar ve üç D Android yazılım verilmektedir. Bu yazılım sayesinde manyetik sensör vasıtasıyla alınan veriler üç D görüntülere dönüştürülür ve kullanıcı tarafından yorumlanarak tespit edilen nesne hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olunur. Kullanıcı üç D görüntüler sayesinde tespit edilen hedefin şekli, boyutu ve tahmini derinliği hakkında bilgi sahibi olur. Ürün teknolojik olarak sınırları zorlasa da kullanıcı arayüzü oldukça sade ve kullanımı kolaydır. En sağlıklı ölçüm yapma yöntemi tek yönde ve yavaş yürüme hızındadır. Tarama noktasından ileri doğru belirlenen adım sayısı kadar ilerlenir, bitiminde başlangıç noktasına geri dönülür ve grafiğin ekrandaki oluşum yönüne doğru ileri adım mesafesi kadar yana adım atılarak tekrar ileri yönde hareket edilir. İlk yürüyüş ekseninde görüntü alınmaz, ikinci yürüyüş ekseni sırasında grafik çizilmeye başlanır.
Cihaz, azami on metre algılama derinliğine sahiptir. Tespit edilen metal objeler üç D görüntü analizi sayesinde değerli, değersiz olarak ayırt edilebilir. Ürünün alameti farikası isminde saklıdır. Dilerseniz bol bir pantolon paçasının içerisine saklayarak kullanabileceğiniz bu ürün, kolay kurulumu, etkili kullanımı ve hafifliğinin yanı sıra gizlilik vaat eder. Bu sayede hobinizi gerçekleştirirken kötü niyetli insanlardan da korunmuş olursunuz.